Ben şahsi tecrübeme görüp geçirdiğim şu 20 küsur yıllık İslami hayatıma dayanarak söylüyorum. Müslümanları hayasızca, pervasızca, futursuzca tekfir eden bir tane adamın iflah olduğunu görmedim. Bir tanesi vardı mesela, acayip pervasız tekfir ederdi. Vallahi kardeşlerim geçen çarşıda gördüm, hanımından çarşafı çıkartmış. Sakalını kesmiş, elinde sigara. Sonra biraz sordum soruşturdum, namazı da bırakmış. Ya tabii ki sen Allah'ın değerli kullarını, Müslümanları pervasızca, futursuzca tekfir edersen bu gayretullah'a dokunur. Allah da bunun sana cezasını verir. Sevdiğiniz bir insan hakkında birisi konuştuğunda nasıl rahatsız oluyorsunuz değil mi? Mesela bir insanı, X bir Müslümanı çok seviyorsunuz. Farz edin ki birisi burada kalktı onun hakkında uygun olmayan şeyler, asılsız şeyler söyledi hele bir de. Yani moraliniz bozuluyor, adama karşı çıkmaya çalışıyorsunuz, hatta gerektiğinde müdahale ediyorsunuz. Sevdiğinize laf ettirtmiyorsunuz değil mi? Kardeşim senin hakkında konuştuğun adam Kabe'den daha değerli bir adam. Dünyalardan daha değerli bir adam. Uğruna cennetlerin yaratıldığı bir adam. Sen bu adama pervasızca kafir diyeceksin, tekfir edeceksin. Allah bunu cezasız bırakacak. Böyle bir şey yok. Dünyada sevdiğine laf ettireni sen cezasız bırakmıyorsun. Allah da sevdiğine laf edildiği zaman onu cezasız bırakmaz.